Güzel bir sahnemiz geldi vallahi. Batman'inden tut. Oğlum bu ne? Lan? Abi Allah sizi kahretmesin ya. Evet, videonun başında size şöyle bir kamera arkası göstereyim. Burada benim bir tane softbox'ım, burada bir tane daha softbox'ım. Burada tripodum var. Masa biraz dağınık. Bu tarz masada içerikler geliyor. Burada ekranlarımı arkaya yanaştırdım ve size burayı göstermek istiyorum. Burada tam bir kargaşa hakim. Burada bakın bir, iki, şu aşağıda da Edessa var. üç tane büyük kutumuz ve mangalarımız, çizgi romanlarımız dışarıda, sağdan soldan gelenler. Şimdi bu paketlerin hepsini sizle beraber açacağım. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Hepinize tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Şimdi kenarda sağda solda gözüken mangalarımı ve çizgi romanlarımı göstererek başlıyorum. En büyükleri ortalara bir yerlere serpiştireceğim. Lütfen videoyu atlamadan izleyin ve kanalın para kazanması açılsın. Ondan sonra size çok güzel çekilişler gelecek. Şimdi bu videoyu ne zaman izlerseniz ben ne zaman atarım bilmiyorum. Fakat ben olabildiğince yeni çıkan mangaları almaya çalışıyorum. Burada Bleach cilt otuz yedimiz var. İçerisinden çizimler göstermeyeceğim. Bazı arkadaşlar spoiler yiyor çünkü. Çok sevdiğim bir kapak oldu. Kuroko no Basket'in cilt on üçü var. Tuvalet Hayaleti Hanako'kun. Bayağı bir sevildi ki hızlı basılıyor. Ev Erkeğinin Yolu altıncı cilt. Savaş Meleği Alita şu an bitti. Bu son sayısı cilt dokuz. Bunun içeriğini göstermek istiyorum. Satori'den böyle yayınları alın ki Satori gerçekten hızlandı ve başka yeni güzel seriler alsın. Rekabet ortamı iyidir. Kahramanlık Akademi cilt yirmi bir son sayısı ve Mobuko'nun Aşkı. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Çünkü içine hiç bakmadım. Burada gördüğünüz gibi ayracı ve karakter kartı çıkıyor. Bu ana karakterimizin kartı olması gerekiyor. Gayet güzel duruyor. Paneller olsun, font olsun. Çünkü bu sıralar oldukça fazla yeni yayın evi çıktı ve yayın evleri bu kısımları pek fazla yapamıyorlar. Hem çeviri olsun hem bu balonlama, çeşitli yerlerde belli başlı sıkıntıları mevcut. Fakat Kayıp Kıta şu anda kaliteli basıyor. Kenar cilt kısmı da böyle duruyor. Evet, devam ediyoruz. Böyle poşetimizi atalım. Ve J B C'nin ilk mangası Batman Justice League cilt bir. Normal manga boyutuna göre oldukça kalın ve büyük bana sorarsanız. Mesela normal bir manga boyutu. Kahramanlık Akademim cilt yirmi bir. Bakın kıyaslamak için. Ya da Ev Erkeğinin Yolu birazcık daha büyük. Hatta onu da bakın. İlk başta şöyle kıyaslayayım. Gördünüz mü? Şimdi ise bu Ev Erkeğini Batman Justice League'le kıyaslayacağım. Rafınızda nasıl duracağına dair bir ön izleme yapmak için böyle karşılaştırma yapıyorum. Göstereyim. Bu arada burası hasarlı mı? Evet, çok güzel. Burada bayağı sağlam bir hasar var. Ben bunu nereden aldım? Herhalde B K M kitaptan aldım. Of, videonun başında böyle görünce canım sıkılıyor. Neyse, çizimler falan oldukça güzel. Biraz da karakterler böyle bir mangalaşmış mı diyeyim, animeleştirilmiş. Mesela Superman'i görüyor musun? Ne kadar yakışıklı bir Superman. Evet, burada Marmara çizginin son dönemde bastığı Spider-Geddon. Geddon ya da artık nasıl okunuyor.
Bir sürü Spider-Man'imiz var. Yani affedersiniz ama Spider-Man pornomuz devam ediyor. Bir sürü Spider-Man ile maceramız son sürat, son hız devam ediyor. Burada mister Miracle cilt ikimiz var. Ben cilt biri çok uyguna temin ettim. Cilt biri uyguna temin edince cilt ikiyi de almak nasip oldu diyeyim. Onun da çizimlerini göstereyim. Kuşa kağıt değil. Normal saman kağıt. Belki almak isteyeniniz olur. Burada da çok güzel bir sahnemiz geldi vallahi. Batman'inden tut Flash'ına kadar, Cyborg'una kadar. Bakın burada Green Lantern var. Hepsinin olduğu sahne. Ve Monster cilt üçümüz. Monster'ımız da yavaş yavaş tamamlanıyor. Cilt dokuza kadar geleceğiz inşallah. Oğlum bu ne? Lan? Abi, abi çıldıracağım. Bu kargo poşetinin neresi hasar almış? Allah sizi kahretmesin ya. Oğlum sıkıntı bak şu. Bak buralarda hasar olsa benim için gerçekten sıkıntı değil. Ama ben bunu böyle rafa koyuyorum. Rafa koyunca böyle gözükecek. Ulan Allah sizin belanızı vermeye ya. Bu nedir arkadaş? Neyse bir şekilde iade edeceğiz diyeceğim de ben bu alışveriş yapalı iki buçuk ay mı ne olacak? Ben bunu ocağın başında yaptım. Şu an Mart'ın sonundayız. Neyse arkadaşlar, iki kitapta hasarlı geldi. Bir de bunlara az buz para da vermiyorum ha. Hani pahalı şeyler bence. Ve bu alışveriş videosuna en taze gelen iki tane Amazon kargomuz. Hemen şuradan çekerek açıyoruz. Tam bir davar gibi açtım. <laughs> Normalde şuradan açmam gerekiyordu. Fakat nedense orayı çekince hepsi geldi. Evet. Öncelikle seni çıkaralım. Burada ince fasiküllerimiz var. Yani fasikül diyebiliriz. The Division'ın şöyle bölük Epsilon'un bastığı. Yani on beş liraya kuşe böyle bir baskı alabiliyorum. Alabiliyorsunuz daha doğrusu. Bunu komik adamın hikayesinde gördüm. Görünce benim de alasım geldi. Yani on beş liraya böyle bir eser alamazsınız. Ki kargoda bedava Prime üyesi olduğum için. Evet Batucuğum bak böyle açacaksın. Davar gibi değil. Bunun içerisinden ne çıkıyormuş bakalım. Blade Runner iki bin on dokuz. Bu da on sekiz lira. Alarmım çalıyor. Bu da on sekiz lira gibi bir fiyata geldi. Bu da tekrardan Epsilon Yayın Evi'nin bastığı kuşe bir baskı. Filmini izleyenler bilir. Ucuza görmüşken bunu da koleksiyonuma eklemek istedim. Oldukça güzel iki tane Epsilon baskı. Şöyle söyleyeyim, bunun cilt ikisi seksen lira şu an. Cilt biri ise on beş yirmi lira arası. Muhtemelen bu videoyu izlediğinizde çoktan stoğa bitmiş olur. Evet, bir başka manga alışverişimiz ile devam ediyorum. Evet, bu alışverişimiz B K M Kitap'tan gelmiş. Bir önceki ya B K M Kitap ya Kitapsepeti, o hasarlı gelen kargolar. Tam hangisi olduğunu bilmiyorum. Ama yani bu kadar özensiz iş yapmanızın ta bir yerinize yani. Elfen Lied'lerimiz var. yedi, altı ve beş numaralar. Gösterelim. Seri de artık güncelim. Ve Marmara'nın yakın zamanda çıkardığı Periler Ülkesi'nden nefret ediyorum. Şöyle şurada ufak bir hasarımız var. Cilt üçümüz burada ve cilt dördümüz Skottie Young'ın çizdiği güzel bir hikaye. Alın size şöyle birazcık da çizim göstereyim. Birazcık da spoiler olsun. Bunun özel edisyonu çıkmıştı. Şöyle özel edisyonunu ben aldım. B K M kitapta bir yanlışlık oldu. altı yüz liraya listelediler bunu. Büyük ihtimal geliş fiyatına satış fiyatı yazdılar. Aldım fakat bir gün sonra sabah iade edildi. Temin edemiyoruz diye iptal ettiler. Aslında tüketici hakem heyetine gidip şikayet etsem muhtemelen alırdım ama hiç uğraşmak istemedim. Ve burada Venom, Rex, kuşa baskı. Marmara, gerçekten seni tebrik ediyorum. Kuşa basmaya devam ediyorsun. Kuşe biraz ince fakat biliyorsun.
Biliyorsunuz ki birçok yayın evi artık kuşa basmıyor. Gerçekten tebrik ederim. Burada Venom cilt birimiz var. Umarım bu serinin sorunu King in Black'e gider. Ve bu alışverişimizin son kitabı Gizli İmparatorluk Cilt iki. Marmara bunu beş sene sonra bastı ve Marvel eventlerinin birçoğu artık son buldu. Tabii ki tekrardan ufak tefek burada gördüğünüz üzere hatalar mevcut. Yani gerçekten ben bu alışverişlerim, yani bu video başladığından beri bu kadar fazla hasarlı kitap beklemiyordum. Yani geçen yaptığım alışverişlerde neredeyse sıfır hasar ve cillop gibi sıfır jilet kondisyonda geldi. Fakat bu videodaki ciddi diyebileceğim üçüncü hasar bana sorarsanız çok, yani on beş kitapta üç hasarlı kitap oldukça fazla ve genelde hep sırt kısımları. Sırt kısımları olunca benim canım çok sıkılıyor maalesef. Of of, yapacak hiçbir şey yok. Şöyle size biraz da çizimleri göstereyim. Geri çekilin. Evet. Burada Hydra ajanına dönüşmüş Kaptan Amerika'mız var. Bakın buradaki hasarları söylemiyorum bile. Bakın burayı kendim yoldum yani. Bakın şu kenarlardaki hasarları. Hani bunları bahsetmedim bile. Bunları saymıyorum hasardan. Ve burada Fantastic Four sil baştan Alex Ross. Çok sevdiğim bir çizerdir kendileri. Onun kaleminden güzel bir çizgi romanımız var. Zaten çizimlere bakınca Alex Ross diye bağırıyor. Onun dışında sırt kısmına gelecek olursak, yani sırt kısmında kayma var gibi. Şurada hasar da var. <laughs> Bakın vallahi billahi ya. Bak şurada da var. Yani inanır mısınız? Ben böyle işin ta... Evet. Onun dışında burada da şöyle bir hasar var. Ve size ikinci el alışverişimi göstermek istiyorum. Ben de Batman Noel eksikti. Ben Batman Noel ve Batman Bitman Cadılar Bayramı. Ben de normalde vardı fakat uyguna geldiği için almak istedim. Belki bir arkadaşıma hediye eder ya da satarım ama hediye etmeyi düşünüyorum. Aklımda bir kişi var. Batman Noel'i yüz lira mı yüz yirmi beş lira gibi bir fiyata aldım. Benim elimde olmayan iki üç tane Batman cildinden birisiydi. Valla jilet gibi kondisyonda geldi. Neredeyse sıfır. Böyle göstereyim, çizimleri oldukça güzel. Burada ise Batman Bitman Cadılar Bayramı var. Bunun şu kenarları ufak tefek böyle hasarımız var. Fakat eşe dosta gider. Bu yüz yirmi beş lira, bu da yüz lira. İkisi totalde iki yüz yirmi beş liraya geldi. Kargo indirim falan fistan kullandım. iki yüz otuz liraya bu işi çözdüm. Biliyorsunuz ki şu anda stoklarda bulunmayan kuşe bir baskı. Tekrardan basılsa herhalde bir üç yüz liradan aşağı basılmaz. Batman Bitmeyen Cadılar Bayramı. Bunu da almış bulundum. Mangalardan devam ediyoruz. Yalandan bir havalı pat pat poşete sarılmış. Ve İblis Keser cilt sekizimiz. Ben bu videoyu çektiğim gün cilt dokuzu çıktı. O yüzden bu videoyu ne zaman çektim? Hemen gerekli şeylerin sayfasına gidip bulabilirsiniz. Ve Jujutsu Kaisen cilt beşimiz var. Böyle size birazcık spoiler vereyim çizimler hakkında. Titan'a Saldırı cilt otuz üç, cilt otuz dördü çıktı ve ülkemizde bir manga serisi daha son buldu. Onun dışında Kara Kahya'mız var burada cilt on altı. Evet, bu alışverişimi kitap sepetinden yapmışım. Oyunlarıyla ünlü bir serimiz var. Görünce almak istedim. kırk beş lira gibi bir fiyata geldi. Bloodborne ve burada güzel bir hasarımız var. Tabii ki de hasarsız kitap olmaz arkadaş. Şöyle bir bakınca çizimleri bu kağıda uymuş. Hani kuşa kağıt olmaması sırıtmamış. Bu çizimlerle kağıt yapısı birbirine gitmiş.
Ve paketimizin son çizgi romanı ise Green Lantern, Green Lantern'ların intikamı cilt dört olması lazım. Aynen cilt dört. Bakın burada da ufak bir kayma mevcut. Arka bahçenin genelde ciltleri kayıyor. Gerçi kimi eleştirsek hepsi aynı şeyin laciverti. Bu kuşa baskı, Allah'tan kuşesi. Bunun cilt dokuzdan sonrası artık samana geçiyor maalesef. Benim eksik olan ciltlerimden biriydi. Green Lantern'ın bu serisini topluyorum. Bakın şuradaki şu durum hiç hoş değil. Fakat yapacak hiçbir şey yok. Hala daha bulunabiliyor eski baskı olmasına rağmen. Fakat piyasada yavaştan bunların da Yeşil Fener özelinde konuşuyorum. Stokları tükenmek üzere, aklınızda bulunsun. Eğer toplayacaksanız elinizi çabuk tutun. Ve sırada kocaman bir paketimiz var. Kitapsepeti gururla sunar. Umarım içerisinde herhangi bir hasar yoktur. Allah'ım ne olur hasarlı olmasın, ne olur. Bu videoda daha fazla hasarlı kitap kaldıramam. Evet, şöyle bir açılış yapacağız. Burada Made in Abyss cilt sekizimiz var ve artık bu seride güncelim. Onun dışında Kuroko no Basket'in cilt biri var. Ben de bunu toplamaya başladım. Zaten daha demin cilt on ikisini mi gösterdim? Cilt on üçünü gösterdim size videonun başında. Umarım doğru okuyacağım. Bungo Stray Dogs, Edebiyatın Sokak Köpekleri cilt iki. Bunun şurası hafif böyle bir yamuk gördüğünüz gibi. Fakat kesinlikle düzelir, düzelmez değil. Burada Kuroko no Basket cilt on iki. Alita cilt yedimiz var. Kuma Kuma bir. Bu da Kayıp Kıta'nın çıkardığı yeni mangalardan. Burada karakter kartımız var. Ayrıcımız var mı? Evet, ayrıcımız da burada. Gerçekten güzel. Yani yayın evini tebrik ediyorum. Evet, basketbol devam ediyor. Cilt altı. Cilt on. Stokta bulabildiğim hepsini aldım. Kalanlarını ikinci el alacağım. Evet, burada çok değişik bir yayın evinin çok çok ucuza almış oldum. on lira mı dokuz lira mı öyle bir fiyata aldım. Zehirli Şeker adında bir tane manga var. Ve Arunas manga yazıyor. Hemen şöyle normal kitap şeklinde arkadaşlar bu bu arada. Arunas yayıncılık. Böyle göstereyim size. Böyle sadece cilt biri basıp bırakmışlar. Bu ve bunun gibi yaklaşık altı yedi tane serileri var. Hani zamanında satın almışlar ama herhalde işler beklediği gibi gitmemiş. Mesela ne zaman basmışlar bunu? Bak çok merak ettim. Ta iki bin dokuz yılında basmışlar, bakın görüyor musunuz? Yani ilk mangalardan olabilir bu. Gerekli şeylerden de eski bir yayın evi. Fakat işleri beklediği gibi gitmemiş. O dönemde manga popüler değildi ve muhtemelen hiç satış yapamıyorlar. Hatta bakın buraya on lira yazmışlar. Ben on liraya aldım. Bakın düşünün, iki bin dokuzun etiket fiyatından satın aldım. O kadar değersiz bir kitap. Evet, burada Elfen Lied cilt dördümüz var. Fire Force cilt iki. Ben bir kahramanım iki. Ben bunu normalde almıştım. İptal oldu. İptal olduğundan dolayı tekrar satın aldım. Çok uygun fiyata satın almıştım. Büyük ihtimal o yüzden iptal ettiler. Bir hata vardı. Seraph of the End cilt yirmi üç. Bunun da çıkma hızı yavaşladı ya da seri son buldu bilmiyorum ama Kuru Kafa şu anda bunu yavaş basıyor. Ve Shaman King cilt yedimiz belki de en sorunlu basılan serilerden birisi. Çünkü genelde içerisindeki bu kısımlar, paneller ya çok kötü oluyor ya hatalı basım oluyor, mürekkebi sızıyor ve şu kenarı gördüğünüz gibi tekrardan kayma yapmış. Bakın gördünüz mü? Şurada ufak bir kayması mevcut. Böyle daha iyi anlaşılır. Gantz cilt on dört eski baskılardan eser yok. Buralar parlak, buralar ise mat olurdu. Şimdi ise çok kalitesiz bir yapıya sahip.
Mürekkep. Evet, biraz şöyle yapalım. Bakalım. Yani mürekkep gelmiyor gibi gözüküyor. Oo. Evet, sizleri geçelim. Vallahi kanal ban yiyecek he. Burada Kuroko no Basket on iki. Bu arkadaşımın iki tane olduğuna bakmayın. Bir tanesi arkadaşıma gidiyor. Ve burada Goblin Slayer Cilt üçten iki tane var. Ama bu bir tanesi arkadaşıma gitmiyor. Bunu yanlışlıkla fazladan almışım ve dikkat etmemişim. Peki ne yapacağım? Bunu ya arkadaşıma vereceğim ya da artık satacağım mı? Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Şansıma ikisinin de sırt kısmı düzgün gelmiş bakın. Ve burada çizgi romanlarımız var. Artık bu kutumuzu kaldırabiliriz. Bakın aşağıya böyle havalı pat pat poşet koymuşlar. Kayıp Kıtanın bastığı Hakikat Bürosu adında bir tane çizgi romanımız var. Çizimleri benim hoşuma gitti. Birkaç incelemeyi izledim. Yani böyle hoş, güzel çizimli çizgi romanları seviyorum. Bir de hikayesi de ilgimi çekti ve kuşa baskı ben de almak istedim. Onun dışında daha demin size gösterdiğim yayın evinin çizgi romanı bu. Arunas çizgi roman. Bir Noel şarkısı. Bunu da keza dokuz ya da on lira gibi bir fiyata aldım. Bakın dokuz buçuk liraya almışım. Şöyle size çizimlerini göstereyim. Kuşa baskı dokuz buçuk liraya. Böyle al oku bitirlik bir çizgi roman. Bakın şurada açılma mevcut. Burada Harley Quinn cilt dört var. Bende eksikti. Evet, çok çok ufak bir kayma var. Bakın şurada beyazlık. Bu ciltlerken neyi yanlış yapıyorlar ben merak ediyorum. Ve Daredevil sarıdan iki tane daha satın aldım. Bunu çekilişle size vereceğim. Kanal bin abone olmuştur muhtemelen bu videoyu yayınladığımda. Instagram sayfama göz atın. Çekilişini yapmış bile olabilirim. Bunları size vereceğim. Size vermek için satın aldım. Oldukça uygun fiyatlara aldım. Siz değerli takipçilerime hediye etmek istiyorum. Ve Harley Quinn cilt bir şehrin ateşlisi. J B C yayıncılığın bastığı kaliteli eserlerden. Kuşeleri kalın, yüz on beş gram. Kitap bayağı ağır. Fakat kitabın şurasında ufak bir kayma var. Elinize aldığınızda hissediyorsunuz. Böyle içe doğru çöküyor. Her neyse, bu alışverişim de güzeldi. Neredeyse kitaplar hasarsız geldi. Gerçekten bunda da hasar olsaydı artık kitap sepetini arayıp sövecektim. Bu videonun son kitabını da size şöyle koyayım. Bu videoyu iki parta bölmeye karar verdim. Tam şu an karar verdim çünkü oldukça fazla kitap var ve bu video çok uzun olacaktır. Son kitabımız ise Amazon'dan tam doksan dokuz lira doksan kuruşa almış olduğum ve herkesin dilinde olan D C Black Label etiketli Gün Gezgini çizgi romanı. Bunun özel edisyonunu bulmuştum fakat almak istemedim. Hani özel edisyonunu. O kadar para bayılmak istemedim. Ben de soft kapağını aldım. Ivory kağıt dedikleri kağıttan. Bakın şu varyant kapağı. Bu kapak mı daha güzel yoksa bu kapak mı? Bana sorarsanız bu kapağı daha güzel ama Amazon'da bu yoktu. Ben de en ucuz yerden aldığım için tabii ki artık kapağına bakmadım. Bu alışveriş videomuz bu kadardı. Part ikiye bir sonraki videoda devam edelim. O videoda bayağı bir sert kapak var. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum.